Şöyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Toka kutumu düzenliyoruz. O zaman hadi başlayalım. Şimdi çıktığım gibi geri iniyorum. Şöyle alıp başlayalım. Tabii ki önce bu masayı düzenleyeceğim. Yani şurada falan <laughs> replikler var. Gördüğünüz gibi. Evet, düzenledim. Öyle oldu. Ben kamerayı da sabitledim. Dur. Oldu mu? Evet. Getirdim toka kutumu. Şimdi biraz çarpmış gibi gözüküyor. Kamera açısını değiştirdim. Şunu da şöyle koyayım. Evet, başlıyoruz. Öncelikle şöyle bir sprey var. O bitkiselden almıştım. Çok iyi yapıyor ama maalesef ki yani bitti. Çok az kaldı. Şöyle bir tane Masko saat kutusundan bir tane şöyle bilekliklerle dolu yer var. Bileklikleri teker teker göstereceğim size. Şöyle bileklik kolye yani. Bu. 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 Mihrimah yazan böyle bir bileklik. Bu. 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 İki tane de kırık bileklik. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi bunları bir kenara koyuyoruz. Ama ilk önce tabii ki de ayıklayacağım. Ayıkladıktan sonra geleyim. Ayırdım arkadaşlar. Bir tane de böyle bir zincir kolye varmış. Bunlar kolyeler, bunlar ise bileklikler arkadaşlar. Şöyle önünde göstereyim. Şimdi sıradakine geçelim. Şöyle taçlarım var arkadaşlar. Çıktıkça çıkıyor takılar. Hepsini gösteremeyeceğim. Böyle taçlarım var. Bir tane de böyle bir kolye çıktı ve iki tane de şöyle bir bileklik çıktı. Yani başka da yok gibi yani. Sonra yine böyle Gliss'ten saç spreyi ama bu da bitti. Bir tane daha alacağım. Bu sefer Dalin'i alacağım. Dalin de vardı ama o da bitti. Onun için artık o da sprey yapmak için su koydum ama onu da kullanmıyorum. Bu kapak what? What? Şöyle içini açalım bakalım. Neler varmış derken Ah, bir tane bakın. Yine böyle bir tane bileklik. Ve arkadaşımın bana hediye ettiği çok tatlı. Hatta benim eski kedim Mıncır var. Ona bakarak aldım dediği kolyem. Kedi bu da. Çok anlamı çok büyük bunun. Ve böyle bir tane de mor bir bileklik. Kutuyu da buraya koydum. Böyle bir tane daha kutu var. Bunun içinde de tokalarım var. Tokaların hiçbirini de kullanmıyor desem yalan olur mu? Hep bak bana şu lastik tokalar lazım oluyor. Şunlar. Saçımda da onlar var ve cilbitler. Yani siz cimcime diyorsunuz ama biz cilbit diyoruz. Böyle yine krem tıraş, krem tıraş. Ve şöyle yine cilbit. Şöyle bir tane de böyle bir toka. Tokalarımızı da şuraya koydum. Bunu kapatıyorum. Yine bir şeyler çıktı içinden. Allah. Şöyle kule yapıyoruz buraya. Şöyle bir kule oldu arkadaşlar. Sırada yine böyle bir toka. Böyle bir kırık toka. Böyle bir ciddi toka koydum. Sonra yine benim sevdiğim toka tipi. Böyle yine yapmalık toka. Allah. Yüzük. Bu da cilbitler. Yine. Arkadaşlar benim cilbitlerim de var ama o şu an bir yerde. Gösteririm size. Kapak. Oyun hamur kapağı. Çocuk tarağı. Anlamsız şeyler. Tarak kulbu. Ha şunun. Böyle ben bunu böyle. Yine iki tane, üç, dört tane tarak. Tutturmalık ama <laughs> tutturmalık toka. Ruj. Ruj. Şu bitmiş ruj görüyorsunuz zaten. Bu bitmedi. Bunu koyarım. Ama böyle bunun içinde bir şey var. Bir tane 3 ve şu. Bir şey düştü yalnız. Neyse. Şu düşmüş. Şöyle içini açtığımda yüzük, kolye, Yüzük çıkıyor ve boşalttım. Gördüğünüz gibi. Boş. Şurayı da göstereyim hemen size. Şöyle bakın. Şunlara bakın. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Bu da içi boş. Bütün hepsi çok pis buranın içi. O yüzden bunu yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar yıkadım. Şimdi ise sileceğim.
Kerim kaynaktan anlıyor makinesini.
Allah. Şimdi şöyle kuruladım. Şimdi ise şöyle ıslak mendille sileceğim. Ay. Arkadaşlar şimdi öyle sildim ama şimdi içindeki bazı kirler gitmiyor. Yani diş fırçasıyla fırçaladım o kadar. Yani şimdi ise bunları yerleştireceğim. Şimdi bir kutumuz da burada. Ve bir tane daha kutu getiriyorum. Şu bir kutu buldum. Bulmadım hatta, biliyordum zaten ama bunun kapağı sanırım buymuş. Şimdi bunların hepsini sileceğim. Evet arkadaşlar, Allah. Sildim hepsini de. Şimdi ise yerleştireceğim. Buna yani kolye var. Şöyle. Hatta kolyeler yapmadan önce teker teker böyle takacağım ki dolaşmasınlar. Evet arkadaşlar, bunları yaptım. Şimdi bunu içine koyuyorum. Şimdi ise cilbitlerimi küçük kutuya yerleştiriyorum. Allah, yaptığım şey peki. Koydum. Hamur da hazır. Şimdi ise şuna, aman burada pismiş, bu da pismiş, bu da pismiş. Bunu da silelim. Şimdi ise buna bilekliklerimi koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu da tamam. Şimdi ise buna değil, buna değil. Neyse, evet, tokalarımı koyuyorum. Hemen biter zaten, bitiyor. Bitti bile. Şimdi ise yanlış oldu sanırım. Bu. Buna ne koyayım ben? Bence buna da bir şey koymayayım. Çünkü bitti. Şöyle. Evet, hazırız arkadaşlar. Ama şunun içine yüzüklerimizi koyalım.
Şimdi bitti. Şimdi arkadaşlar, ben tamamen hepsini hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buna da su doldurdum ve şimdi koyacağım.
350 milyon.
Evet, göstereyim. Şöyle oldu.
Ben dedim ki salak mısınız dedim, 350 milyon vereceğinize dedim.
O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.